Kuruluş Osman, Hedef Koyunhisar ama bir de hain plan var. ATV ekranındaki 4. sezonunda da reytinglerin zirvesinde yer alan ve izleyiciden büyük ilgi gören Kuruluş Osman'ın 24 Mayıs Çarşamba akşamı 20.00'da yayınlanacak olan 127. bölümünde Osman Bey ve Bursa Tekfur Valens arasındaki çekişme artarken, hatunlar ise İsmihan Sultan'ın peşine düşerler. Tekfur Valens büyük bir ordu toplamaktadır. Osman Bey, aksakallılarla istişare ederek Tekfur Valens'in yeni oyununu değerlendirir. Osman Bey için artık av vaktidir. Osman Bey, evlatlar ve alpları Tekfur Valens'in oyununa nasıl karşılık verecektir? Osman Bey'in hedefi Koyunhisar. Osman Bey, Tekfur'un gelmekte olan ordusuna aldırış etmeden yeni hedefini koyar. Hedef artık Koyunhisar'dır. Osman Bey, Koyunhisar'ı almak için nasıl bir hamle yapacaktır? Alçiçek Hatun'un akıbeti ne olacak? İsmihan Sultan ve Sultan Alaeddin kaçtıkları yerde intikam alma peşindedirler. İsmihan Sultan, Bengi'den intikam almak için Alçiçek'i kurban etme peşindedir. Pusuya düşen Alçiçek'in akıbeti ne olacaktır? Hatunların İsmihan Sultan'a karşı oyunu. Hatunlar, İsmihan Sultan'ı yakalamak için bir oyun içine girmişlerdir. İsmihan Sultan'ı ele geçirmek için yaptıkları oyun neye mal olacaktır? İsmihan Sultan, Alçiçek'in öldüğünü söyler. Alçiçek gerçekten ölmüş müdür? Esrigün Hatun'un Yenişehir vazifesi, Esrigün Hatun, Yenişehir'e bomba gibi düşer. Kuşların dağılan şirazesini toplayacaktır. İsmihan Sultan ve Malhun Hatun arasındaki gerilim nereye varacaktır? Osman Bey ve evlatlar, Tekfur Valens'in tuzağından kurtulabilecek mi? Osman Bey ve evlatlar Tekfur Valens'te yapılan çarpışmada büyük bir tuzağa düşerler. Bu kurtulabilecekler midir? Yapım ve proje tasarımı Mehmet Bozdağ'a ait, yönetmenliğini Ahmet Yılmaz'ın ve başrolünü Osman Bey karakteriyle Burak Özçivit'in üstlendiği dizi, ATV ekranında çarşamba akşamlarına damga vurmaya devam edecek.